How are you? Nere?
İran. Ama Türkçe biliyor Sayın Başkanım.
O biraz Türkçe bil. Çok hoş geldin. Çok memnun oldum.
Kosova.
Hoş geldin.
Evet.
Nasılsın? İyiyim. Biliyorum Türkçe bildiğini az. Biraz.
Moldova'nın Moldova'nın Gagavuzları, Türk. Добро пожаловать.
Hoş geldin. Neresi?
Moldova'nın Gagavuzları, Gagavuzya.
Hoş geldiniz.
Özbekistan.
Özbekistan. Oo, güzel.
Evet.
Hoş geldin.
Welcome our country.
Hoş geldin.
Karaçay Çerkezya, Karaçay Çerkezya.
Öyle mi? Nasılsın?
Как, как дела?
Kıymetli misafirlerimiz otuz beş ülkeden ve ülkemizden hem Ankara'dan hem Mardin'den hem Aydın'dan gelen çok kıymetli misafirlerimiz. Öncelikle kültürün, sanatın ve tarihin şehri olan Trabzon'umuzda sizleri ağırlamaktan ve Trabzon'da uluslararası düzeyde bir etkinlik yapmanın mutluluğu ve gururuyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uluslararası Horon ve Müzik Festivalimizin üçüncüsünü düzenliyoruz. Bu bizim için kıymetli ve hep beraber şu mesajı veriyoruz, vermemiz lazım. Dünya barışı için horon ile el ele mesajını vermemiz lazım. Bunun şu anda çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Uh, we organize
Şu anda ülkemizle beraber otuz altı ülkeden misafirlerimiz var. Ama şöyle bir özelliği var bu festivalin, bu programın. otuz altı ülke olarak dünyanın beş kıtası burada temsil ediliyor. Birazdan söyleyeceğim. O nedenle bu bir kültür programı aslında ama bu kültür programıyla beraber dünyanın tamamına mesaj verebiliriz. Bir anlamda beş kıtadan ülkelerde olan misafirlerimizle birlikte dünya Trabzon'da da diyebiliriz. Bu ülkelerimizi, misafir ülkelerimizi ben ismen zikretmek istiyorum. Şu anda otuz altı ülke ülkemizle beraber ve tam yedi yüz doksan beş misafirimiz var.
actually now I
Moldova, Meksika, Kazakistan, Güney Afrika, Senegal, Rusya, İran, Osetya, Kamerun, Gürcistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti,
Moldova, Mexico, Kazakhstan, North Africa, Senegal, Russia, Iran, Ossetia, Cameroon, Georgia, uh, Cyprus,
Çeçenistan, ülkemiz zaten ev sahibi olarak Kuzey Osetya, Kosova, Azerbaycan, Özbekistan, Balkanya, İran, Vladikavkaz, Karakaş, Karaçay, Çerkezya, Adigeya, Dağistan, Kırgızistan, Kalmikya Cumhuriyeti,
Chechnya, North Ossetia, Kosovo, Azerbaycan, Özbekistan, Balkanya, İran, Vladikavkaz, Republic of Karachay, Adygea, Dagestan, Kyrgyzstan, Republic of Kalmykia, eh, Morocco,
Cezayir ve Morocco değil, Cezayir. Morocco, Morocco, Fas ve Fas.
Algeria ve Morocco.
Morocco.
Ezberimde olduğu için başka.
Evet. Ee, misafirlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Onlarla beraber uluslararası bir programı hep birlikte icra edeceğiz. Trabzon'umuz biraz önce söyledim. Daha önce Kültür Yolu Festivali'ni, Karadeniz Kültür Sanat Festivali'ni, Karadeniz Tiyatro Festivali'ni, Uluslararası Edebiyat Festivali'ni, Uluslararası Sanat Günlerini düzenleyebilen uluslararası nitelikte bir şehrimiz. Dünyada barışın ve kardeşliğin şu anda çok sıkıntılı bir döneme girdiğini gördüğümüzde bu programla birlikte hem bir kültür programını hep birlikte icra edeceğiz, kültürlerimizi paylaşacağız ama hem de programımızın özellikle hedef kelimesi, hedef motto kelimesi barış için horon ile el ele diyoruz. Bu programımızı icra etmemizde, uluslararası bir programı, bir kültür programını şehrimizde icra etmemizde bizlere destek olan başta Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Trabzon Valiliğimize, Sayın Valimize, Vira Kültür Sanat ve Gençlik Derneğimiz biraz önce sizlere hitap eden bu konuda gayretli Erdoğan Cineviz arkadaşımıza, benim değerli mesai arkadaşlarımıza, başta Genel Sekreter Yardımcımız, Kültür Daire Başkanımız, bütün emek veren paydaşlarımıza, huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum.
And,
Festivalimizin açılışını bu şekilde yapmış olduk. Tekrar buraya teşriflerinizden ötürü bütün ülkelerimizden gelen misafirlerimiz gurur duyduk, mutlu olduk.
uh, and now
Bu vesileyle şehrimize gelen yedi yüz doksan beş misafirimiz için bu festival çok güzel anlar ve çok güzel anılar biriktirecek. Buna da yürekten inanıyorum. Bundan dolayı da ayrıca mutluyuz. Bir şey daha söyleyeyim. Buradaki otuz beş ülkemiz artı ülkemizin, e, çeşitli, biraz önce söyledim, illerimizden gelen folklorlarımızla beraber güzel bir festival icra edeceğiz. Biz ülkelerimizin folklorunu, halk oyunlarını hep beraber göreceğiz. Ama bir şartımız var. Gelen hiç kimse horon öğrenmeden gitmeyecek.
Uh,
Kıymetli Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanım, Genel Sekreter Yardımcım, Kültür Daire Başkanlarım, Trabzon'umuzun güzide basını, üçüncü Uluslararası Trabzon Horon Festivalimize katılan tüm ülkelerimizi, kültüre, sanata değer veren tüm kardeşlerimizi bu güzel, özel ve güzel günümüzde saygıyla selamlıyorum. Dünyayı Trabzon'la tanıştıran, Trabzon'u dünyaya tanıtan çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızı buradan tekrardan saygıyla selamlıyorum. Kendisine, ekibine teşekkürlerimi arz ediyorum. Trabzon kültür şehri, Trabzon sanat şehri, Trabzon turizm şehri, Trabzon aynı zamanda spor şehri. Bir o kadar da kültürümüzü yaşayan, horon kültürünü yaşayan Türkiye'nin nadide ve ender bölgelerinden biri olan Trabzon, bu güzel kültürümüzü bizlere yaşatacağınız için ayrıca teşekkürlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kıymetli belediye başkanımla iki bin on dokuz yılında Trabzon'da Horon Festivali startını verdik. Bugün iki bin yirmi dört Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türkiye'nin en büyük festivalini Trabzon'da yapıyoruz. Lafı uzatmadan kültürümüzün birleştirici gücü bizi Trabzon'da bir araya getirdi. Horon'un Trabzon'daki geçmişi bizi bir araya getirdi. Bu yüzden ülkemizin kültürü bizim sembolümüzdür. Böyle güzel bir kültürü Trabzon şehrine yaşattığınız için ayrıca tüm dünya ülkelerini buradan saygıyla selamlıyorum. Kıymetli Belediye Başkanım, yaklaşık sekiz aydır çalışıyoruz. yirmi kişilik grup, genel koordinatörlerimiz ve tercümanlarımız yaklaşık yüz elli ülkeye Trabzon Horon Festivali'nin tüm detaylarını paylaştı. Trabzon'un Uzun Gölü'nü, Trabzon'un Sümele Manastırı'nı, Trabzon'un Sera Gölü'nü, botanik bahçelerini, denizini, kumunu, plajını, kültüre ve sanata olan değerini yüz elli ülkeye anlattık. Trabzon'u tanıttık. Bununla ilgili de gerçekten çok emek geçen arkadaşlarımı buradan tebrik ediyorum. Böyle güzel bir organizasyonu da bizlere öncü ve önderliğini yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyonun E, önünde diyelim, arkasında diyelim, yanında diyelim, sağında solunda diyelim. Sayın Genel Sekreter Yardımcıma, Kültür Daire Başkanıma, Trabzon'un çalışanına, şoförüne, emeğine, tüm personeline çok teşekkür ediyorum. İnşallah Trabzon on dört Ağustos, on yedi Ağustos'ta Türkiye'nin en büyük festivaline imza atacağız. Hep beraber atacağız ve bunu başaracağımıza inanıyorum. Tekrardan sizleri saygıyla selamlıyorum efendim.